Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerikalı siyaset bilimci Rafael Ordukhanyan, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avustralya'nın AUKUS adı altında oluşturdukları güvenlik işbirliğine ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ukrayna basınına röportaj veren Ordukhanyan, AUKUS'un Avrupa'yı Rusya'ya doğru iteceğini ileri sürdü. Ordukhanyan, Anglo-Sakson dünyası artık Avrupa'dan uzaklaştı. Almanya, Fransa, İtalya ve diğer ülkeler Amerika'ya güvenilemeyeceğini artık anladı dedi. Ordukhanyan, Moskova'nın uygun bir politikayla AB'ye Rusya ile Avrupa'nın ortak bir geleceğinin olduğunu göstermesi gerektiğini de sözlerine ekledi. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avustralya liderleri, AUKUS adı altında yeni bir güvenlik işbirliği kurulduğunu ve bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere'nin Avustralya ile nükleer enerjili denizaltı teknolojisini paylaşacağını duyurdu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.